Süleyman Demirel Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Zişan Korkmaz Özcan'ın proje yürütücüsü olduğu, Isparta Belediyesi ile Isparta Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile birlikte hayata geçirilen Ailemizin Bilgeleri Aktif Yaşıyor Toplumsal Katkı Projesi'nin üçüncü etabı için katılımcılar Süleyman Demirel Üniversitesi kampüsünde bir araya geldi. Isparta Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Selim Köse, Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk, Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Sine Erdoğan Mercan, Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Zişan Korkmaz Özcan ile projeye katılan kişiler duygu ve düşüncelerini aktardı.
Ailemizin Bilgeleri Aktif Yaşıyor projesi üniversitemizle kurumumuz arasında yapılan çok güzel bir proje. Ben üniversitemize öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Bu proje kapsamında aktif yaşam merkezlerinde hizmet alan yaşlılarımız ve üniversitedeki öğrencilerimiz bir araya getirdiğinden dolayı ben çok teşekkür etmek istiyorum üniversitemize ve hocalarımıza. Bu kapsamda yaşlılarımız hem bilgi birikimlerini, tecrübelerini öğrencilerimize aktararak onlara yol gösterici olması açısından da çok güzel bir proje.
Kadın ve e, Aile Araştırmaları Merkezimiz tarafından e, bir proje kapsamında düzenlenen e, etkinliğimizin üçüncü etabını gerçekleştirmek üzere Bilgelik Kapısı'nda bulunmaktayız. Bu proje kapsamında aktif bilgeler dediğimiz yaş almış bilgelerimizle birlikte burada birlikte olacağız. Bu proje kapsamında üniversite öğrencilerimizi bilgelerimizle buluşturacağız. Karşılıklı onlardan öğrencilerimiz istifade edecek, belirli çalışmalar yapacaklar. E, bu proje kapsamında emek veren kurum kuruluşlarımıza, hocalarımıza, öğrencilerimize ve katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz.
Ailemizin Bilgeleri Aktif Yaşıyor vizyon belgesinde gençler ve bilgeler arasında köprü kurmayı hedefleyen e, bir projeydi. Biz bu amaca hizmet etmek üzere bu projeyi planlamıştık. Bugün de yine birbirinden güzel etkinliklerle bilgelerimizi ve gençlerimizi bir araya getirerek onlar arasındaki köprüyü e, güçlendirmek üzere bir etkinlik programlamış olduk.
Akıl oyunları, kutu oyunları etkinliklerimizi gerçekleştireceğiz. Öncesinde e, yemeklerini yiyecekler. E, aslında bir başlangıç e, açısından da Bilgelik Kapısı'nda e, onlarla bir e, küçük bir e, gezi yapacağız. E, Rektör hocamız, e, rektör yardımcısı hocalarımız bize çok büyük destek sağladılar. E, onlara da sizin aracılığınızla da teşekkür edelim.
Tüm hocalarıma ve tüm yetkililerden teşekkür ederim. Gayet iyi geçti günümüz. Ee, yemeğimizi yedik, sohbet ettik. Dışarıda fotoğraflara baktık. Gayet güzel geçti efendim.
Buradaki sevgili öğretmenlerime, arkadaşlarıma hepsine çok çok teşekkür ederim. Bizi buraya davet ettiler. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Çok teşekkür ederiz hepsine de.
Proje içinde de yer almak değerli ve e, Bir aktivite yapmak benim için de iyi oldu.
Kuşaklar arası iletişimi güçlendirmeyi amaçlayan projenin son etabı Bilgelik Kapısı'nda başlarken kampüs turu ve ardından Birlikte Düşün, Birlikte Gülümse etkinliği kapsamında kutu oyunlarının oynanması ile sona erdi.